Anne sığamıyorum. <laughs>
Ona yakınlaşmanız
Anne masa böyle açıldı. Hi everybody. Hi everybody. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Farkında mısınız bilmiyorum ama uzun zamandır görüşmüyoruz ve beni çok özlediğinizi düşünüyorum. O yüzden dedim ki biz oturalım biraz sohbet edelim, muhabbet edelim. Ben bu yıl ne yapmışım, hayatımda neler değişmiş, ben ne kadar değişmişim, psikolojik durumum hala yerinde mi değil mi? Bunun hakkında biraz konuşacağız. Şimdi 2021'in son videosu olacak. İnşallah Allah'ım nasip ederse bundan sonra da 2022 yılında çok düzenli bir şekilde YouTube kanalımda olmayı düşünüyorum. Tabii Allah nasip ederse pek sanmıyorum ama. Çünkü ben üniversite sınavına hazırlanıyorum. Benim biraz psikolojik durumlar gitti geldi. Kendimi iyi hissetmiyorum. Depresyonlara giriyorum. Eski enerjik halimden eser yok. Böyle şakalar, komiklikler yapardım eskiden kafamın içinde. Onu bile yapamıyorum. Dersten kafamı kaldıramıyorum. Sabah 9, akşam 9 dershanede ders çalışıyorum. Bir de ben lisedeydim ya. İşte lise sondaydım. Açığa aldım kendime. Açık lisedeyim. O yüzden sabahtan akşama kadar dershanedeyim. Ben bu yıla nasıl başladım? Ben bu yıla güzel başladım. Ama sonu güzel geldi mi bilmiyorum. Şöyle ki yılın başında her şey çok normaldi. Ben bu 2021'in başında YouTube'a başladım. Ardından da Instagram'da büyüdüm. Buraya kadar her şey çok güzeldi. Yaz tatilim falan harikaydı. Şimdi ben genel olarak ne zaman ne yaptım bilmediğim için Instagram'da çok sürekli kullandığım için, aktif olarak kullandığım için hikayelerime baka baka gideceğiz. Ben bakıp ne yaptığımı size anlatacağım. Yılın ilk şarkısı Sor.
Başlıyoruz.
Serdar Ortaç'tan Sor dinleyerek başlamışım. Hala çok sevdiğim şarkı, öneriyorum. 12 Ocak, hayır. 9 Ocak'ta TikTok kanalına babamla TikTok çekip TikTok paylaşmışım. Videomuz şu.
Baba bak. Behlül bana evlenme teklif etti.
Sonra 12 Ocak'ta YouTube kanalım için abone olun şeyi atmışım. Ardından da video paylaşmışım. O videoyu hazırlarken yani videom 4,5 dakikalık bir şeydi. Ama sabah 8.30'dan kalkıp akşam 12'ye kadar o videoyu yapmak için uğraştım. Heyecandan hani ne diyeceğimi bilmiyorum. Hayatımda ilk defa kamera karşısına geçiyorum ama ne diyeceğimi asla bilmiyorum. Tam buraya oturdum ve hani hi everybody, yok günaydın, yok merhaba, işte o bu şu, hiçbir şey söyleyemedim ama. Sonra da mutfak masasında kahvaltı ederken ilk videonun günahı yok diyerekten Videoma başlamıştım. Ben hayatınıza bu şekilde girdim. İyi ki de girdiğimi düşünüyorum. Bayağı sarmışım bu YouTube işine. Babamla falan videolar falan falan. Babamla falan video paylaştım. Babamla çektiğim video Türk Babası Terörü videosu. O bayağı sevilmişti. Güzel bir videoydu. 18 Ocak'ta Instagram Reel'ine kullanmaya başladım. Hi everybody kelimesi nereden çıktı? Hi everybody kelimesi. Instagram'da şu story'i atıyordum. Üf ya. Bir saniye. Bir saniye.
Bunları bekliyor zaten.
Instagram'da YouTube videosunu haber vermek için size story atacaktım. İşte beni bekleyin diye. Ondan sonra da
Hi everybody.
bu videoyu paylaştıktan sonra benim ağzıma hi everybody kelimesi yapıştı ve ben sürekli hi everybody diyerek videolarımı açmaya başladım. 29 Ocak'ta led ışığımı aldı babam. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu olmuştum. Çok hani önemli bir şey değil ama çok mutlu olmuştum. Sonuçta bu benim istediğim bir iş için bir parçasıydı. Ve bu durum beni çok mutlu etmişti. Tabii hayatımda hiçbir şey aynı gitmedi. Şu şekilde bu zamana kadar her şey çok güzeldi. Bu zamandan sonra hayatımdaki insanların gerçek yüzünü görmeye başlamış oldum. Destek verenler ve vermeyenler olarak ikiye ayrıldı. Sürekli böyle yakın çevremden linç yiyorum. İşte ben olsam daha iyi yapardım. Sen yapamıyorsun, ben yapsam daha iyi olur. O zaman yapın da biz de size alkışlayalım. Bu durum bizi şey yapmıyor yani. Alkışlayın aile. Bu zamana kadar ailemin her konuda arkamda durduğu için, bu işi yaparken de arkamda durduğu için onlara da çok teşekkür ederim. Beni böyle karşısına alıp beni linçleyen, beni eziklemeye çalışan hiçbir arkadaşım şu an hayatımda değil. İyi ki de değil. Bir kinlenmişim, fark ettiniz değil mi? Ben fark ettim, bir dolmuş. Kitap okumuşum yani. Ya Hayat Bir Şaka ise kitabını okumuşum. Bu yıl şaka gibi geçti. Dikkatim dağılıyor etrafımda biri yürüyünce. Sonra da ben takla atmayı öğrenmeye çalışırken <laughs> Allah'ımı buldum. <laughs> Ama çok komikti. Takla atmaya çalışıyorum. Videosunu koyacağım buraya. İnşallah buraya koyuyorumdur. Buraya da koyabilirim. Bilmiyorum. Takla atmaya çalışırken dönemiyorum. İki kolun üstüne yürüyüp kapıya <laughs> kapat. Çok iyi. Tamam, tekrar takla atmaya çalışacağım.
Çok komik ya. Siz videoyu izlediniz zaten, ben niye anlattığımı da bilmiyorum ama neyse. Ben ama ne gezmişim. Hani yarınlar yokmuşçasına gezmiş durmuşum. Her gün bir yerdeyim. Her gün kesinlikle bir yerdeyim. Sonra annem korona oldu. Şans. Hem de bu korona beni çok etkiledi ya. Aslında çok etkilemedi. 2 hafta nasıl geçtiğini anlamadım. Normalde insan sıkılır, bunalır ama hiç anlamadım Allah'a çok şükür. Annem korona oldu. 14 Şubat'ta koronadan çıktık. Sonra ben kendimi erkek kılığına sokar gibi yaptım. Ve o şekilde reel çektim. O reelim çok izlendi benim. Yani normalde böyle çok izlenmiyordu. 5-6 bin falan izleniyordu. Ama o reelim çok izlendi ve ben çok şaşırmıştım. Hani benim videolarım 1000 falan da izlenmiyormuş. O video 13,5 bin izlenmiş ve ben çok heyecanlanıp bunu story'de paylaşmışım. Annem babama diyor ki hiç konuşmayacağız mı? Duyuyorlar mı bizi? <laughs> Ben yarınlar yokmuşçasına gezmeye devam etmişim. İnsan böyle bir şey yapar ama hiçbir şey yapmamışım ve sonra bir tane video paylaştım. Ve siz onda asıl beni tanıdınız. Bu videoda da önümde defter, aklımda sen, nasıl ders çalışacağım ben videosu. O video 11 milyon yani 11 milyon değil, 10.8 milyon izlendi ve biz sizinle tanışmış olduk. Benim kitlem bu şekilde oluştu. Sonracığıma YouTube'a çok aktif olmuşum ama bu aktifliğim çok uzun sürmedi. Ne çekeceğimi bilmediğim için, ne yapacağımı bilmediğim için böyle yani artık elimde galiba bir şeyler tükendi ama 5 tane videom var, tamam mı? Bu ne tükenebilir ki? Daha hiçbir şey çekmedin, daha yolun başındayken nasıl tükenebilirsin? Ama ben tükendim. O yüzden de YouTube'umu bıraktım. Sonra ben Instagram üzerinden ilerleme kararı verdim. Instagram'a video çekebildiğim sürece video çektim. Ağustos ayında zaten dershanem başladı. Ama ben çöktüm. Ben nasıl çöktüm? Çünkü ben böyle yarınlar yokmuşçasına gezmişim bir yıl boyunca. Hemen ardından ders, ödev, ay ne yapacağım ben şoklarıyla böyle kaldım. Baka kaldım sadece. Hayat çok zorlamaya başladı beni. <clears throat> Ergenlik de var tabii bir yandan. Bir yandan kaygılar, gelecek kaygısı, ben okumak istiyor muyum? Benim hayalim ne düşüncesi? Ben ne yapacağım? Ben sütçü olmak istiyorum. Ben neden okuyorum? Ben sütçü olmak istiyorum. Neden okuyorum? Ailem bana 2 inek alamıyor mu? <laughs> Bu hayat nereye gidiyor diye düşünürken dönemin yarısına geldim ve benim YKS 2022'me şurada kalmış toplam topu topuna 5 ay, 6 ay, 5, 4 bir şeyler kalmış. Ve benim <clears throat> kafamdaki doğrultuya, hani hayatım kafamdakine göre mi gidiyor hiç sanmıyorum. Bir şekilde böyle kaygıya girip çok yemek yiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Kendimi sıkışmış hissediyorum bazı haftalarda. Yani ayın 3 haftası böyle hissediyorum. Bir haftasında da normal hissediyorum. Ardından yine çöküntüye uğruyorum. Çok iyi. Ne film izliyorum ne başka bir şey yapıyorum. Ben hiç böyle değilim. Yani bu yılıma bakarsak aslında arkadaşlarımın gerçek yüzünü gördüğüm için çok mutluyum. Ama böyle bir yıl yaşamak ister miydim bilmiyorum. Ve ben arkadaşlarımla görüşmek istemediğim için kimseyle görüşmüyorum. Gelir size konuşurum. Niye konuşmuyorum? Çünkü edit yapmak çok zor. <laughs> Öyle. Baba soru sor. Soru sor cevaplayayım arkadaşlarıma. Çok kilo aldım.
Neden?
Ne konuşacağımı bilemedim şimdi. Çok kilo aldım. 62,5 kiloyum.
Neden çok agresifsin?
Çünkü ne yapacağımı bilmiyorum. Şöyle hissediyorum. Yıldızlar Arası mıydı? Ne? Bir tane film vardı. Filmin o kesitini oraya koyacağım. Adam uzaydan döndükten sonra zamanda sıkışıyor. Evinin kütüphanesinin arkasında kalıyor. Kızının orada var olduğunu görüyor ama kızı onu duymuyor, onu bulamıyor. Yani orada sıkışıp kaldı, anladınız mı? Ben de sıkışıp kaldım. Sonra ne oldu bugün? Bugün mü anlatayım bari size? Konuşacak bir şey bulamadım. Belki aklıma konuşacak bir şey gelir o arada. <clears throat> Matematik dersindeydik. Hoca bana adımı söyledi. Ben kıpkırmızı kesildim. Ne oldu, soruyu yapamadın da mı utandın dedi. Hayır hocam, soruyu yaptım dedim. O da dedi ki soruyu yapınca da mı utanıyorsun? Sen eğer böyleysen senin evlenebileceğini düşünmüyorum. Başka kim evlenmeyi düşünmüyor? Evleneceğimi düşünmüyor. Tahmin edin, ben. <laughs> Babam çok... Ha! Babam bu duruma çok üzülüyor. Anlatayım arkadaşlar. Şimdi örnek olmak için değil. Sakın beni örnek almayın, çok kötü bir şey. Ben o falcıya gittim. Falcıya gittikten sonra benim içim sıklandı. Çok kötü bir şey. Çok günah, Allah'ım sen affet. Falcı bana dedi ki 26, 27, 28 yaşlarında aşk evliliği yapacağını gözüküyor dedi. Babam ne dedi biliyor musunuz? Çok geç değil mi? Teşekkür ederim. <laughs> Beni bu kadar çok sevdiğin için. Annem de diyor ki sen evlenirsen kocanı iç güveysi alırız. Yoksa sen adamı paramparça edersin. Evet ederim. Çok lanet bir insan. <laughs> Değil mi baba?
Evet.
Hayır demen gerekiyordu. <laughs> Sonra spor yapmadığım için zaten bunu da anlatayım. Kafeye oturdum, kafeden kalktım. Tanıdığım bir kızın karşısında bir kız oturuyordu. Kız akşamına bana mesaj attı. Çok kilo almışsın. Teşekkür ederim ya bunu. <laughs> Ben aynaya bakınca görmüyordum. İlla senin bana mesaj atman gerekiyordu. Yok bir de hani Instagram'a girip beni buluyorsun. Bir de hani bir merhaba nasılsın, ne haber de. Çok kilo almışsın. Vay çok iyi, çok iyi. Öyle. Bugün 30 Aralık. Sizin için video çekiyorum. Yılın son videosu, nasıl konuşuyorum ama. Şimdi ilk videoma bakıp bir de bu videoyu izleyince nasıl bir değişiklik olduğunu çok merak ediyorum. Onun da videosunu çekeriz. Evet çekeriz. Niye çekmeyelim? Bakarız videolarımda nasılım? Nasılım? Utanıyor muyum? Utanmıyor muyum? Bakalım rahatlamış mıyım kamera karşısında? Bu yıl hayatımda çok değişik. Ben ama nasıl konudan konuya atlıyorum farkında mısın baba?
Evet.
Aklıma geleni konuşuyorum işte. Çok, çok yorucu oluyor ama böyle şeyleri izlerken. Ama ne olsun, bir kere de benim için yorucu şeyler izleyin, ne olacak? Bu yıl çok değişik şeyler yaşadığımı düşünüyorum. Hayatımın çok değişik yönlere gittiğini düşünüyorum. 17 yaşındaydım. Güzel bir yıl yaşadım. Mutluydum. Bazen çok üzgündüm ve çok sinirliydim. Yanımdaki sivilceler bir yıldır beni bırakmıyorlar canım arkadaşlarım. <laughs> Her şeyime tanıklar. Bütün olaylarıma tanıklar. Benim köpeğim oldu. Bunu nasıl söylemem? Bir kızım var benim. Kızım çok yaramaz olmaya başladı ama. Daha demin dışarıdan geldik ve beni bıraktı gitti, biliyor musunuz? Ve ben böyle baktım kaldım. Allah'tan çocuklar tutup geri <laughs> getirdiler. Alıp götürebilirlerdi. <laughs> Jack Russell, koyarım buraya fotoğraflarımızı. Çok tatlı, çok hareketli. Siz burada sınarken birden o bütün evi turlamış geri gelmiş olabilir. Çok maşallah bir enerjisi var. Ama iyi oluyor yani. Ben de onunla birlikte yoruluyorum. Günün geri kalanında enerjimi onunla atıyorum. Onu seviyorum. Onun beni anladığını düşünüyorum. Ona böyle sarılıyorum. Sonra rahatlıyorum. Yani o bir böyle evcil hayvan aslında şöyle insanın duygularını kontrol etmesini sağlıyor. Şimdi o bir hata yapıyor. Sinirleniyorsun ama karşındaki bir köpek. Anladınız mı? Ne yapmanız gerektiğini düşünüyorsunuz. Sakin oluyorsunuz. Ve onu uyarmayı öğreniyorsunuz. O yüzden bence evcil hayvan çok iyi bir şey. İnsan hem kendini yalnız hissetmiyor. Onunla yürüyorsunuz, oturuyorsunuz, kalkıyorsunuz, konuşuyorsunuz, uyuyorsunuz. Güzel. O yüzden herkese evcil hayvan, yani bakabilecekseniz eğer, alıp sonrasında bırakmak değil. Bakabilecekseniz, onunla bir yolu yürüyebilecekseniz, ama nasıl sanki evlilik konuşması yapmıyor. <laughs> Ona gerçekten hani eziyet değil de sevgi verebilecekseniz, karşılıksız bir şey istiyorsanız bence evcil hayvan harika bir şey. O yüzden bakabilecek herkese evcil hayvan sahiplenmesini öneriyorum. Hani ben şimdi diyecekler ki sahiplenmeden bahsediyor ama kendisi para verip tür köpek almış. Evet. Siz öyle yapın. <laughs> Hayır, şaka bir yana. Hani <clears throat> ben bir apartmanda yaşadığım için büyük türde bir köpek bakamıyoruz biz. Denedik daha önce ama olmuyor. Çok zor oluyor. O yüzden bu aldığımız tür cins köpek de büyümeyen bir köpek. O yüzden onu balkonumuzda besleyebildiğimiz için bu şekilde tür köpek aldık. Yoksa tabii ki de barınaktan sahiplenmeyi çok isterdim. Belki ileride kendi evim olur. Belki bir çiftliğim olur. Onların başına hayvan sahiplenirim. Arkadaşlar ya ben bu yıl bu kadar yaşamışım galiba. Doğum günüm az kaldı. Başka?
Tamam, onu hatırlatmana gerek yok ya. Bilen bilir senin doğum gününü.
Aslında hatırlatayım. <laughs> 18 oluyorum, legal oluyorum.
<laughs> Bana ne bakıyorsun?
Legal oluyorum. <laughs> Deriz. Şimdi konuğum Süleyman Gice. Zor oldu ama geldi. <laughs> Evet baba.
Merhaba. Merhaba kızlar.
Tanıştırayım. <laughs> Ama benim erkek takipçilerim daha çok.
O zaman merhaba beyler.
Beyler ve hanımlar, şu an konuğum Süleyman Gice. Biraz da babamdan dinleyelim bu yılı. Anlat babacığım.
Anam, o nereden çıktı ya? <laughs> Zor bir yıldı. Yani her zaman olduğu gibi. Belli bir zamandan sonra yıllar zor geçiyor. Yani ağır geçiyor. Ama sonuçta Allah'ın izniyle sağlıkla sıhhatle geçirdik bu yılda. Zor oldu evet. Koronadır, işte başka rahatsızlıklardır. Kayıplarımız oldu korona sürecinde. Sevdiklerimizi kaybettik. İnşallah Rabbim onlara şefaatine nail olur hepsi. Ama bu sağlık dünyada herkes şu anda bunu yaşıyor. Üzülüyor muyuz? Çok üzülüyoruz. Belki de daha çok üzüleceğiz. Süreçte belki biz de kötü şeyler yaşayacağız. Bilmiyoruz tabii, Allah biliyor. Ama herkese öncelikle sağlık sıhhat diliyorum. Mutlu olmaya, sağlıklı olmaya dikkat edin. Yani insanlar şunu yapıyor, birbirini kırmayı çok seviyor. Birbirini kırmaktansa mutlu olmak için mücadele etmek daha kolay. Gülmek daha kolay. Üzülmek daha zordur.
Ama işte biz de yaşam mücadelesi, insanların çoğu yaşam mücadelesinde birbirini kırmayı tercih ediyor. Bunu yapmamaya özen gösterin. Ben kızlarıma da genelde bunu söylemeye çalışıyorum. Mutlu olmak basit. Onun için uğraşın. Üzülmek çok zor. Uğraşmanıza da gerek yok aslında. Yani her şey mutluluğu, sevinci, birilerini sevmeyi deneyerek güzel oluyor. Böyle yaşamak daha güzel. Umarım hepiniz de bu şekilde yaşamaya devam edersiniz. Yani işte Zeynep'in süreçte dershanedir, üniversitedir, bu streslerinden dolayı çok kavga ediyoruz, çok kırıyoruz birbirimizi. Kırıyoruz, gerçekten kırıyoruz. Söylenmeyecek kelimeler söylüyoruz. Tabii böyle mutlu değiliz her zaman yani. Söylenmeyecek sözler söylüyoruz birbirimize. Ama bu süreçler geçecek. Tabii zor bir süreç. Zeynep için de zor bir süreç. Bizim için de, aile olarak bizim için de zor bir süreç. İnşallah bu yılı güzel bitirdik. Yani zor oldu ama bitirmeye çalışıyoruz. Bitmedi daha da bitirmeye çalışıyoruz. Önümüzdeki yıl onun için de bizim için de hayırlı şey, her şeye, herkese hayırlara vesile olsun istiyorum. Sana da hayırlı olsun. İnşallah üniversitede istediğin çiftçilik bölümünü kazanırsın. <laughs> Süt ve süt ürünlerini orada okursun.
Süt ve süt ürünleri. <laughs> Saatine gelecek öyle deme. <laughs> Dilini sür diline.
<laughs> Ya istediğini okumanı istiyorum.
<laughs>
Yani ne gönlünden geçiyorsa. Umarım herkes için hayırlı bir yıl olur. Görüşmek üzere.
Çok güzel konuştuğun için çok teşekkür ederiz. Bizi çok onur ettin.
Eyvallah, eyvallah. Sağ olun.
Seni arada burada görmek istiyorum.
Tabii tabii arada gelirim. <laughs>
Arkadaşlar konuştum, ne konuştuğumu bilmiyorum. Ağzıma geleni söyledim. <clears throat> Uzun zaman sonra buluştuk. Bir şeyler anlatmaya çalıştım. Kendimi nasıl, ne kadar ifade ettiğimi de hiç bilmiyorum. Zor bir dönemden geçiyorum. Zor bir dönemden geçiyoruz her türlü. Babamın da dediği gibi mutlu olmak kolay. İnsanların birbirini üzmesine, kırmasına, saçma sapan şeylerle uğraşıp kalp kırmaya hiç gerek yok. Her zaman dediğim gibi seven sevdiğini sevdiğine söylesin. Herkes mutlu olsun. Herkes sağlıkla kalsın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, diğer videolarımı izlemeyi, videomu beğenmeyi, gönlünüzden geliyorsa tabii ki unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. <laughs>